Bu ses ne?
Bilmiyorum. Alt F dört çekeyim mi?
<laughs>
Yavaş amına koyayım.
Oğlum Seko ölmemiş amına koyayım.
Seko'yu bıraktık lan orada.
Seko?
Sizin amınıza koyayım. Sizin bir şirketin böyle employee'nin amına koyayım. Can çekişiyorum bir de öldürüyorum.
Sesin gelmeyince bastık gittik.
İçeride bağırıyorum <laughs> yarım saattir.
<laughs>
Ya yardım çığlıkları atıyorum.
Duymadık ya.
Ee, Boran'ın annesini sikmişler, Instagram'da gördüm, tamam.
Ben paylaştım zaten, anlaşıldı, tamam.
<laughs> Oh! Orospu'nun evladı, altıma sıçtım.
Var.
Nerede amına koyayım hani?
Şurada taret var.
Hani oğlum? O bize bakmıyor ki amına koyayım. Ananı sikeyim! Bir şeyler oluyor Mayday. Anamızı sikiyorlar Mayday.
Bir tane daha geçireyim mi?
<laughs> Hayır amına koyayım. Lan hayır hayır. Ya.
O ne lan?
Şey, I T Guy'a haber vermek istiyorum. O kamera dediğin şeyler kamera değil. Götümüzü siken turretlar. Teşekkür ederiz. Aa! Aa!
Bora vur, crackli vur onu, crackli, crackli, crackli. Koş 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 koş. Vur, kafasına vur.
Kaçtı kaçtı nerede?
Bilmiyorum. O burada, burada.
Lan arkanızda amına koyayım, vur şuna. Boran! Aa!
Öldü öldü gel.
Öldü mü?
Öldü öldü gel ama Seko da öldü.
Oo, clutch mı? Clutch mı? Kapı niye kapalı? Orospu çocuğu gemi. Aa! Yapma! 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 Yapma!
Kapı diğer tarafta.
Abi bir şey diyeceğim, burada akşama kalmayalım lütfen bir daha.
Sabah yürüyüşüne çıkalım dedik.
Değil mi? Şu kolayı da bırakayım iki dakika dur.
Tam burada.
Bu ne amına koyayım? üç şişe kola oldu.
Oğlum.
Ay! Amımı emiyor, amımı emiyor, amımı emiyor, amımı emiyor, amımı emiyor, amımı emiyor.
Yedi, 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 yedi.
<laughs> Vur şuna vur vur vur.
Yardım edin, yardım edin, yardım
Vuracak bir şey yok ki.
Kanka bir şey yapamıyoruz.
edin.
<laughs> Küreklim yok.
Adam amımı emiyor, bir şey yapın.
<laughs> Adam eridi lan.
Ananı sikeyim.
Aa.
Geçmiş. Oh.
Oğlum baksana İsrail gibiyiz amına koyayım.
Bir tane kalıyor.
Kapı girişte üç tane kola var. Boran'dan beklediğimden çok daha iyi bir performans var şu an ortada.
Bu alanı ne peki, görme alanı?
Sikerim gelme. Ölmez sikerim.
Onu bilmiyorum.
<laughs> Ama o değil de ölümlü dünyayı izlememiz lazım bir ara. Ne yapacağız onu ya? Neyse gidin sonra konuşuruz.
Harbiden ya.
Biz de memanın
Ne oluyor lan amına koyayım?
Ka.
Arabada kaçmayı yanından geç.
Ar ar araç.
Çok iyisin, muhteşemsin Mayday.
Ormanda yürüyüşe çık.
Kapı açılıyor mudur lan? Ananı s-
Direkt kafasına vurdu. Kapıyı niye? Kapıyı aç.
Walkie talkie'mi alsana Boran.
Dur dur. Dur.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Solumuzda kırmızı bir şey var. Ne o?
Ne?
Bekle çözeceğim. Birazcık aç. Oo. Kim öldü?
Kaan öldü. Taretten tek yedi.
Hayır.
Lan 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 lan.
Hayır beni, beni almadı.
Çabuk binin, çabuk bin, çabuk bin, çabuk bin, çabuk bin.
Beni almadı. Beni almadı.
Çabuk bin, autopilot gidiyor. Ananız.
Alayım nedir?
Ulaşım yedi.
Yok oğlum Ulaş salak değil burada. Ben öldürdüm Ulaş.
Ben de dört beş kere bastım galiba. Dur ben de bakayım. Bu map bitti lan. Obley.
Seko, Seko izlesene sen. Ya orası çocuğu.
Ne yapıyor bu salak?
Mal tepeye çıktı dans ediyor.
Yo.
Ya, alo kanka.
<laughs> Aynen kanka alo.
Üçümüz de.
<laughs> Anayın amına koyayım. Düz koşabiliyorsun ha hala. Ona göre. O düştüğüne o kadar emindim ki amına koyayım atlayışından. Şu evet. Geri dön. Boran ananı sik.
Amına aklım çıktı.
Oğlum adam.
Bakayım.
O iki köpek var. İki köpek var.
Ha, biri küçük.
Ananı sik. Nasıl girecek oğlum?
Ay darinari darinanay.
Çünkü yeni map öğrenemiyorsun.
Duyuyor musun?
Ananı siktiğimi duyabiliyorum. Mayday.
Orospu çocukluğu yapma lütfen Mayday.
<laughs>
Tamam.
Buradan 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 buradan. Kapa kapıyı gel. Tamam. Kapıyı açabiliyor mu?
Orospu çocuğa. Açamıyor da açıyormuş.
Orospu çocuğu!
Gelme lan.
Oğlum burada bir tane daha var. Aa o mu lan? Lan ben gelmişim zaten.
Bu evet evet. Evet. Lan tarafı.
O turret.
Vallahi bak tar tara attı ha. Duydun mu? Ben bir şey yok. Tar gideceğim o tarafa doğru.
Bu nasıl bir iletişim? <laughs> Amına koyayım. <laughs> Bora'ya bak. Bora'ya bak. Allah. <laughs>